Cümleten selamun aleyküm. Hayırlı cumalarınız olsun. YouTube'da bizi biliyorsunuz, genç bir kardeşimiz izliyor. İlbey diye. Sürekli canlı yayınlarda söz veriyoruz çocuğa. Ee, güzel bir kardeşimiz. Babasını da tanırız. Yurt dışında e, ailesi için çalışmaya giden bir abimiz. Bu iki tanesini İlbey'e hediye ediyorum. Kirli dişiyle dumanlı erkeğimi kendi kümesimden çıkardım. Kapısı da açık zaten. Bunları İlbey'e hediye edeceğim. Ee, zaten videoyu izleyin. Devamı gelecek arkadaşlar.
Mehmet abimin getirdiği kuşlar.
Ay canını yerim seni. Bak İlbey, e, kuşları Heh, şu benim getirdiğim dumanlı ayağında halkası olan erkeğim. Şu da bozkirli dişim. Evet İlbey, adını soyadını, nasıl kuş besliyorsun? Artık biz seni YouTube'a atacağız.
Öyle.
Evet, seni dinliyorum ben. Kümesinin yanına geç.
Adım Adım İlbey Özdemir. Dörde gidiyorum. Ee, garajımda kuşları kuş besliyorum. Onlarla zaman geçiriyorum okuldan geldikten sonra.
Evet,
Mehmet abi.
Mehmet, derslerim güzel gidiyor.
derslerin nasıl gidiyor? Ha, sen bizi kaç yıldır tanıyorsun İlbey?
Ben seni çocukluğumdan beri tanıyorum, yani küçüklüğümden beri.
Arkadaşlar İlbey gerçekten şu kadardı. Şöyle de göstereyim. İlbey gerçekten dizimize kadar geliyordu. Bizim her sevkiyatımızda yanımıza geliyordu. Söz verdik. Ee, YouTube'daki abilerimiz izlesin. Gerçekten şu camiada e, bu e, dedesi oluyorsunuz.
Dedesiyim.
E, sizden de Allah razı olsun bizi misafir ettiğiniz için.
Sana senden de canım benim.
Biz İlbey için her şeyi yaparız.
Allah razı olsun. Allah razı olsun Mehmet'im.
Her şey bir kenarıya, İlbey bir kenarıya. Ben her zaman söylüyorum.
Allah razı olsun.
Ee, yani İlbeyciğim, şimdi bu kuşlarımız birazcık vitaminsiz.
Ha?
Ele almıyoruz ama.
Tamam.
Tamam.
Senden bir ricam var. Ben e, sözüm söz. Bak e, getirdiğim kuşlar, şunu yakalayabilirsek.
Yakala.
Yakalayayım ben koyayım.
Heh, yakaladım ben. E, benim getirdiğim bozkirli dişim. Bozkirli dişimiz. E, İlbeyimiz bunu inşallah uçurur. Böyle güzel bir kardeşimizi bu camiada her zaman tutmamız lazım arkadaşlar. İlbey, ben bunu videoda söylemek istemiyorum. Benim e, göbek adım biliyorsun ki Poyraz.
Hı hı.
Ha.
Doğru mu?
Vay.
Bugün ben öğrendim ki e, bir oğlan çocuğum olacak.
Hı hı.
Hay hay hay.
Onun adını da e, Poyraz koyduk biz.
Allah bağışlasın.
E, Allah razı olsun abi.
Allah razı olsun. Allah sağlıklı, sıhhatli.
Allah razı olsun.
El ayağı düzgün gelsin, yeter ki bahtı açık olsun.
Ce, Ce, Cemil cümlemize, Cemil cümlemize. Şimdi İlbeyciğim, bunlara e, ne kadar yem veriyorsun? Ne kadar şey yapıyorsun? Bunlar şu anda aç. Bunlara biraz yem ver istiyorsan.
Açma.
Heh.
Bunlara karışık da alalım.
Heh.
At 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 at.
At şöyle hayvanlar yesin.
At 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 at.
Heh. Bunlar da İlbey'in tavukları arkadaşlar. Babası yurt dışında çalışıyor. Babasının emeği bizim üstümüzde çok. Ee, tabii şu caminin e, nasıl anlatsam, şu beyaz binanın alt tarafında benim bir dükkanım vardı abi.
Biliyorum biliyorum.
Ben açmıştım orada, e, mezat yapıyordum. Bazı sebeplerden dolayı biz orayı kapattık.
Hayırlı.
Anlaşamamadık, yani apartmanla anlaşamadık diye.
Hayırlı.
Etimesgut'a taşındık. Tabii eski mahallemi de özlüyorum, özlemiyorum demiyorum ama bu kuş camiası bizi çok sürüklüyor abi.
Evet, evet.
Yani bugün normalde hazır kuş izlemeye gidecektim.
Evet.
Ben İlbey'i kıramam. Kıvanç Tatlıtuğ vallahi bir tane bir tane kurban olurum ona.
Hayırlı, Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah çoluğuna çocuğuna baş.
Allah razı olsun abi Cemil cümlemizde. Şimdi İlbeyciğim ben e, şimdi şu sirkeyi bir getir bakalım öncelikle.
Allah razı olsun.
Şimdi onun ağzını aç, suluklarına içine doldur onu.
At.
O sirkeyi komple ver o suyun içine.
Doldur oğlum ha.
Doldur doldur doldur, hiçbir şey olmaz. O sirkeyi içerler onlar.
Ha.
Onun şeylerine koyuyorum.
Heh.
Ee,
Bir de bunlara ne verelim?
Şimdi abicim e, şöyle söyleyeyim.
Ben bilmiyorum yani. Poyraz.
Heh, şimdi şöyle söyleyeyim. E, bizim amacımız biliyorsun ki bu kuş işidir.
Yani biliyorum.
Şimdi bazı YouTube'daki abilerimiz, kardeşlerimiz gerçekten bizi izleyen çok insanlar var.
Evet.
Yani bizlere ulaşım yapmak isteyen çok insanlar var.
Çok. Evet.
E, imkan meselesi. Gerçekten çok imkan meselesi. Şimdi bizim bu hayvanlarımıza, yani bu kuşlarımıza, bu bunu kurban olduğum biliyorsun ki örümcekle Peygamber Efendimiz'i kurtaran güvercindir.
Aynen. Aynen. Mutlaka.
Şimdi biz bu hayvanlara baktığımız zaman yani evladımız gibi bildiğimiz bir şey. Yani hiçbir şeyimiz yoksa kuşumuz var diyoruz.
Yani yani. Aynen.
Anlatabiliyor muyum? Yani e, bunlara şu anda karışık yeme geçmenizi isterim.
Tamam.
Buğday vermeyin.
Tamam.
Buğdayı kesin.
Tamam.
Çünkü artık Ankara'nın hava şartları soğudu.
Değil. Doğru.
İklimler birazcık biliyorsun ki şu anda yaz kışı yarı yaşıyoruz.
Aynen.
Şu anda hepimiz evlerde kombileri açmak zorundayız.
Aynen. Aç, açıyoruz, açıyoruz.
Yani benim de şu anda mesela evimde kombim açık ama e, şey yaparsınız, e, karışık yem verirseniz daha iyi.
Karışık. Tamam.
Karışık yem verin. Hayvanların sularına sirke, ondan sonracığıma ben e, İlbey'e söz, yakışıklı aslan parçası.
bir de Poyraz abi sana bir şey göstereceğim.
Ha bir tane. Söyle.
Ha.
Vereyim mi?
Söyle.
Poyraz abi bekle şunu vereyim geleyim.
Şimdi İlbey'i fenomen yapıyoruz biliyor musun? Yayına çekiyoruz. <laughs> Gel.
Şey, şu kuşun gagasını babam gitmeden yapmadı. Fazlalık var diyor, yem, yemek yemiyor diyor. İki üç kere vurunca yiyor diyor.
Şimdi bunu kurban olduğum Allah bu şekilde yaratmış İlbeyciğim. Bu normalde oyun kuşu değil bu İlbey.
Ama takla atıyor.
Ha, takla atabilir. Biz buna normalde şebap deriz. Ha, bütün kuşlar oyun kuşudur.
Ha.
Bak bütün kuşlar oyun kuşudur İlbey. Anlatabiliyor muyum? Bütün kuşlar oyun kuşudur ama e, bak mesela bunu şimdi şu şekilde baktığın zaman şimdi bizim tabi tabiri cihazımız biz bunlara mesela fazla şey, bu şebaptır. Ama bunun oyunlusudur yani. Bu takla atar mesela. Bütün kuşlar oyun kuşudur. Anlatabiliyor muyum? Başka buradan sormak istediğin sorular var mı?
Şu kuş neden kırdı?
Şimdi bu kuşlar niçin kırgın biliyor musun İlbey? Bunları günlük çıkartıp dışarıda yemlediğin zaman kümesin içine yem koyuyor musun?
Aa.
İşte o yüzden kırılıyor. Artık e, kümeslerimizde yem bulundurmamız lazım.
Ben ama ben bunlar daha iki üç gün geldi. Kızılay'dan dayım getirdi. Geldiğinde de öyleydi o kuş.
O zaman geldiğinde bir rahatsızlık yaşamıştır.
Ağzına böyle bir şey kurumuş. Bazen iki, bir iki, bir iki tane yem yapışıyordu. Bir ara aldım elime baktım. Ucu biraz çıkmış, o çektim attım.
Ha, boğazına yem yapışıyordu.
Hı hı. Ama şimdiki yapışmıyor.
Balgam da olabilir. Balgamı da sök, söktürmüşsündür yani büyük bir ihtimal. Ara sıra da şey yap bak, şu topraklar var ya bak.
Hı hı.
Bu bizde mineral toprak diye geçer. Buradan az bir şey al, tasın içine koy, bu topraklardan da hayvanlar yesin.
Bazen buraya çıkıyorlar zaten, yiyorlar.
Ha, çıkıyorlarsa sıkıntı yok. İlbeyciğim, YouTube adresimize ne diyeceğiz? Herkese abone edeceğiz mi? Şöyle bir bizim için şöyle bir...
Hı hı. Mehmet Kara abimizin kanalına abone olun, like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın.
Arkadaşlar cümleten teşekkür ediyorum. Abicim var mı bir isteyen?
Allah'a emanet ol. Sağ ol canım. Allah razı olsun. Çok sağ ol.
Senden de Allah razı olsun abi. Allah.
Sen bunu mutlu edin de Allah da seni mutlu etsin. Çoluğuna çocuğuna bak.
Abi bu benim bir tanem ya. Bunu mutlu etmem işine bak hele Kıvanç Tatlıtuğ kurban.
Ya.
<laughs>
Allah razı olsun.
Süper.
Poyraz'ım.
Allah razı olsun. Sizlerin de abi.
Ben de baba.
Allah razı olsun. Güle güle besleyin. Ben elimden gelen bütün imkanları yaparım. Hiç sıkıntı yok.
Yok yok iyi yeter artık.
Kümesinizde herhangi bir şey, yani maddi manevi. Ben her konuda yanınızdayım abi.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sağ ol.
El salla YouTube'daki insanlara. Abone olmayı unutmayın de.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Like atın de, like.
Like atın. <laughs> Görüşürüz.
Teşekkür ettim. Sağ olun. Cümleten görüşmek üzere arkadaşlar. Burası İlbey'in artık kuş uçuracağı yeri. Güle güle beslesin güzel kardeşimiz. Böyle insanları bu camiada elinden tutalım.